Mehmetçik Pençe Kilit Operasyonu'yla teröristlerin inlerini basmaya devam ediyor. Irak'ın kuzeyindeki Metina, Zap ve Avaşin-Basyan bölgelerinde başlatılan operasyon başarıyla sürdürülürken, öldürülen terörist sayısı her geçen gün daha da artıyor. Gece boyunca harekat merkezinde operasyonu takip eden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar son rakamı verdi. 2 gün önce başlatılan operasyonun kararlılıkla süreceğini bildiren Bakan Akar, Kilit Operasyonunda 30 terörist etkisiz hale getirildi. Operasyon sürecek. Birinci safha tamamlandı. Onlarca mağara var. Bütün mağaraların, barınakların temizlenmesi gerekiyor açıklamasını yaptı.
Yine bu operasyonla alakalı birkaç söz söylemek gerekirse son derece ayrıntılı bir şekilde bir planlama yapıldı. Güzel bir koordinasyon yapıldı. O uzun bir süreli çalışmanın hazırlığının sonunda bu operasyon başlatıldı bildiğiniz gibi pazar akşamı ve o günden şu ana kadar da faaliyetlerimiz planlandığı şekilde başarılı bir şekilde devam ediyor. Mehmetçiğin morali yüksek, gücü kuvveti yüksek. Gayet güzel. Efendim, oradaki zor avazi ve hava koşullarına rağmen, oradaki zorluklara rağmen büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla hedeflerini ele geçirdi. Fakat burada dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Hedefleri de safa safa. Şimdi bu birinci safa. Dolayısıyla bu harekat sürecek daha. Orada şimdi onlarca mağara var. O mağaraların tek tek temizlenmesi lazım. O sözde barınakların, sığınakların, bütün şeylerin temizlenmesi. Dolayısıyla operasyonumuz devam edecek. Birinci aşama, birinci safa planlandığı şekilde çok şükür kazasız belasız tamamlandı. İki şehidimiz var. Efendim Ömer ve Kaan, Ömer Üsteğmen, Kaan Teğmen. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Onların yaptığı da tabii şunu da altını çizmek istiyorum. Gerçekten birliklerin önünde, Mehmetçiğin önünde en ön safta ilerlemek suretiyle birliklerin emir ve komuta derken böyle efendim şehadet mertebesine erdiler. Onlara biz şükran borçluyuz. Onları da böyle saygıyla, şükranla, rahmetle anıyoruz. Bunun dışında arkadaşlarım oradaki yapılan konuşmalardan teröristlerin son derece çaresiz olduğunu, aciz içinde olduklarını da görüyoruz. Çıkış yolları olmadığını görüyoruz ve yalanlarla, hayallerle o teröristleri yönetmeye çalışıyorlar. Fakat bunun bir çıkar yol olmadığını herkes biliyor. Oradaki mağaraların içinde ne kadar saklanırsa saklansınlar, hangi taşın altına girerlerse girsinler, herhangi bir şekilde kurtuluşları yok. Bunların Mehmetçiğe, efendim adalete teslim olmaktan başka çareleri yok. Bunu da bilmeleri lazım. Burada bizim herhangi bir şekilde geri adım atmamız söz konusu değil. Karadan, havadan elimizdeki tüm ateş destek vasıtalarını kullanmak suretiyle, araçları, gereçleri kullanmak suretiyle bunları efendim orada etkisiz hale getirmek için çalışmalarımızı sürdürdük. Planlanan şekilde çalışmalar başarılı bir şekilde devam ediyor. Ez cümle bizim amacımız, bizim dileğimiz, temennimiz 40 yıldan beri ülkemizin, milletimizin başına musallat olan bu terör belasından asil milletimizi kurtarmak ve inşallah kurtaracağız. Bu konuda çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Bir de Bursa'da bir saldırı oldu.
Bir dakika. Şu ana kadar bravo. İyi hatırlattınız onu. Sabah ikisi sabah olmak üzere bu sabah oldu. Toplam 30 terörist arkadaşlarım etkisiz hale getirilmiş bulunuyor şu anda. Fakat bu tabii işin aradı, bu arama ve tarama dediğimiz, AT dediğimiz faaliyetler devam ettikçe bunların efendim sonuçları daha yüksek sayılara ulaşacağını bunu söylemek yanlış olmaz.